Evet. Alo, sepet. Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sana kolay gelsin. Nasılsın?
İyiyim.
İyisin.
En sıkı tıkıyorsun.
Kolonya mı dökeceksin?
Evet.
E hadi o zaman. Neden kolonya döküyorsun?
İşte.
Hmm. Virüsten dolayı. Değil mi? Evet. Tamam. Teşekkür ederim. Ben de sana dökeyim o zaman. Evet. Oh. Mis gibi olduk. Evet. Virüsleri öldürdük. Sen kasada mısın?
Evet.
Oyuncakçı mı oldun sen?
Evet.
Hmm, bu sefer o zaman oyuncakları ben alacağım.
Evet.
Evet. Ya burada bir sürü oyuncak varmış. Acaba hangisini alsam? Aa, Meter Sally, Şimşek, Twitter. Frank miydi bu?
Evet.
Evet. Oo, büyük bir Hot Wheels. Monster Truck. Aa, Hot Wheels'ın bir helikopteri var. Acaba ne alsam? İtfaiye var. İki tane tır var. Bunun sesi mi çıkıyor? Oha, çalışıyor. Geri geri giderken Aa, geri geri giderken böyle ses çıkartıyor. Hmm. Aa, kornası da var. Aa, çalıştı. Çok güzelmiş. Evet. Şerif var burada. Ambulans var. Oo, evet, ne alsam acaba? Cebimdeki paraya göre almalıyım, değil mi?
Hı hı.
Evet, çok isterdim hepsini almak ama cebimdeki paraya göre alabilirim. Mesela Batuhan abi, bunlar bu ne kadar?
Bir.
bir lira mı? Tamam, bunu aldım o zaman arkadaşlar.
Hı hı.
Bu bir liraymış. Bu ucuz. Bunu aldım. Bu o zaman şurada dursun. Aldıklarımı. En son fiyatlarını hesaplarız. Evet. Acaba başka ne alsam, ne alsam, ne alsam. Oo, burada bir uçak var. Jet bu herhalde. Değil mi?
Uçak.
Evet. Evet.
Uçağın bile oyunu var.
Aa, oyunu mu var?
Evet.
Evet. Şu küçük Monster Truck mı alsam acaba? Peki bu ne kadar?
On beş ya.
on beş lira.
Evet.
Bu ayak mı? Evet.
<laughs> Ayak değil.
<laughs> Evet. Evet. Bu on beş lira mı?
Evet.
Bu çok pahalı. Bana ne olur? Bana bir indirim yap buna.
Tamam.
Ne yaparsın? Kaç para olur?
Ben bunu çıkartıp ee, bir liraya
bir lira olur. Evet. Batuhan babasına bir liraya indirim yaptı. Evet, onu da aldım o zaman. Şimşek Mater Seli. O zaman bu Seli'yi mi alsam yoksa Şimşek'i mi alsam?
Bu şimşek.
Bu Şimşek, evet. Bu Şimşek. O zaman peki.
Bu da yaslan kutusu.
Aa, bu gözlem kutusu mu?
Evet, hayvanları böcekleri yakalayabiliyorsun.
İçine ne yapıyorsun? İçine böcek koyup buradan bakıyorsun. Dibi görünüyor. Aa, gözlem kutusuymuş bu arkadaşlar.
Ama içine solucan, oyuncak falan koyabiliyoruz.
Aa, ne istersen koyabiliyorsun içine. Evet. Tamam, o dursun. Onu şu anda istemiyorum. Bakalım. Şurada bir tane motor gördüm. Şu motoru. Bu motor ne kadar Batuhan?
Bir kırk ya.
kırk lira.
Evet.
Çok dedin ya. Biraz düş. Yani bir on lira olmaz mı?
Biraz e, kı, e, kırkın e, birin lirası.
kırkın yarısı yirmi lira olur diyorsun.
Hı hı.
Tamam. yirmi lira bu motora veremem. O kadar param yok. Peki bu uçak ne kadar?
E, onu alabilirsen.
Bunu bedava mı veriyorsun?
Hı hı.
Aa, çok iyi bir oyuncakçısın sen. Evet. O zaman bunu da koyalım buraya. Bunların hepsini en son hesaplayacağız arkadaşlar. Burası da Batuhan'ın kasası. Burada telefonu var. Burada bir scanner var. Yani okuyor değil mi? Oo. Orada bir şey var herhalde. Batuhan orayı açacak bize sanki. Çek bakalım. Ne oldu? Sıkıştı mı? Hmm. Oo, kasada paralar var. Bozuk paralar, kağıt paralar. Burada da hesap mı yapıyorsun ne kadar tuttuğunu?
Evet.
Sen ayrıca ne? Çikolata, cips, ketçap, süt, donut mu satıyorsun?
Evet.
Oo, sen bayağı büyütmüşsün ya. Hem oyuncakçı hem başka gıda malzemeleri de var Batuhan. Evet, ben şimdi buraya oyuncak almaya gelmiştim. Şimdi hmm, bak bu tır güzelmiş ya. Küçük bir tır. Bunun içinde bir ayrıca bir oyuncak var. Arkadaşlar, bir yarış arabası bu.
Evet.
Oo. Evet.
Bu ne kadar peki?
Ee, onu da alabilirsin.
Ya sen bütün her şeyi bana bedava mı vereceksin?
Aha.
E ama bunun bir parası olması lazım. Sen nasıl para kazanacaksın?
Sen bunu alamazsın.
Ha, bunu alamam bedava. Tamam, anladım.
Bir de bunu alamazsın.
Bunu da alamam. Peki. Evet. Peki o zaman bunu sorayım. Bu ne kadar?
O e, şey kadar. Fare kadar.
Fare kadar.
Aha.
Para birimimiz fare kadar mı?
Evet.
O zaman üç lira.
Evet.
O zaman üç lira. Tamam, üç liraysa bunu da alırım o zaman. Bu da burada dursun. Evet. Başka ne alsam acaba? Bu, bu helikopter SWAT diyor ama burada Hot Wheels diyor. Bu tır mı taşıyor?
Hayır, bir araba.
Ha, araba taşıyor sadece. Peki nasıl açılıyor bu? Göster bana bir bakayım. Hmm. Anladım. Evet, böyle açılıyor.
Bunun arabası. Alabilirsin. Bu onun arabası.
Onun arabası mı?
Evet.
Hmm. Ne yapıyorsun? Onun içine koyuyorsun. Kapağı var, kapatıyorsun. Sonra o helikoptere takıyorsun. Helikopter onu taşıyor mu?
O taşıyor.
Bir yerden bir yere götürüyor.
Evet.
Evet. Tamam, peki bu ne kadar? Bunu ben çok beğendim.
E,
Bu güzelmiş ya.
e, e, iki ya.
iki lira.
Evet.
Ya küçücük motora kırk lira dedin. Bu kocaman helikoptere iki lira mı diyorsun?
Evet.
Peki bu güzel ticaret. Ben sevdim bu işi. O zaman bunu da alayım. Bu yerde dursun. Evet. Bana şimdi bir de küçük bir itfaiye lazım. Bir itfaiye var mı küçük itfaiye?
Evet var.
Bakalım bakalım bakalım. Buralarda var mıymış küçük itfaiye arkadaşlar? Göremedim ben. Burada büyük bir itfaiye var. Vardı sanki küçük bir itfaiye. Evet, buradaymış ya. Peki bu küçük itfaiye ne kadar?
Onu da istiyor.
yüz lira.
Ve alab alabilirsin de. Yüz alabilirsin bunu.
yüz liraya alabilirim.
Evet.
Hmm. Bir düşünmem lazım benim bu kadar param var mı diye. yüz lira. Çok dedin ya. elli lira olur mu?
Evet olur.
Tamam, o zaman elli liraya alırım bunu. Tamam. Öyle anlaştık.
elli liraya bunu hesaplayayım bunu. elli.
Hesapla bakalım. elli lira ediyor muymuş? Hesapla. Ne kadarmış?
Ee, kırkın kırkın bir bir.
kırkın birisi.
Evet.
Hmm. Değişik bir hesap sistemim var. Matematik güzel.
Alo, kime ya?
Aha, birisi aradı. Kim arıyormuş?
Geçti annem.
Hmm.
Yani alo, amca.
Peki. Tamam, şu anda çalışıyorum da daha sonra konuşuruz da. Şu anda çalışıyorum, daha sonra konuşuruz da.
Ben sana konuşacağım, daha sonra tanışırız.
Tamam.
Evet, başka ne alsam?
Yeter.
Bir tane de son bir jip alayım.
Tamam.
Bir jip alayım. Jip, jip, jip. Jip. Bakıyorum arkadaşlar. Jip görüyor musunuz? Ben jip bulamadım burada. Ah, buldum burada. Evet, bu jipi de alayım o zaman. Peki bu jip ne kadar Batuhan?
Ee, onu alabilirsin desek yala. Dört ya.
Hmm, dört lira.
Evet.
Tamam, bunu da aldım. Şimdi o zaman bunları bir hesaplayalım.
Tamam.
Evet. Bunu şimdi üç liraya verdin. üç. Evet. Dıdıt. Tamam o. Tamam, burada. Şunları da hesaplaman lazım. Bunları da bunun yanına koyman gerekiyor.
Tamam.
Evet. Dıdıt. O da tamam.
Baba.
Efendim.
O, o, si, o sepetin üstündekileri ne yapacağız?
Onu daha sonra tartacağız.
Tamam.
Tamam. Evet.
Tıt tıt.
Dıdıt. Evet. Evet, aldıklarımızı hesaplıyoruz.
Tıt tıt. Tıt tıt.
Çok hızlı bir kasiyermişsin sen.
Tıt tıt.
Evet. Dıdıt. Ne kadar tuttu?
E, e, on beş.
on beş tuttu hepsi. Tamam. Şu kartımdan alır mısın?
Aha.
Şifremi de gireyim. Evet, şifremi de girdim. Tamam. Poşet yok mu? Poşet yok.
Evet.
Evet. O zaman teşekkür ediyoruz.
Bye bye.
Güle güle. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi? Bay bay.
Bye bye.